Merhaba, ben Ersan Zeren, Yıldız Teknik Üniversitesi Fransızca Mütercim Tercümanlık Bölümü üçüncü sınıf öğrencisiyim. Ee, bölümümüz bin dokuz yüz doksan iki yılında e, Profesör Doktor Hasan Anamur tarafından kurulmuştur. E, Türkiye'de ilk e, Fransızca Mütercim Tercümanlık e, bölümü olma özelliğini taşımaktadır ve bölümümüz e, Fen Edebiyat Fakültesi'nin tarihi kışlasının içerisinde yer almaktadır. Kısaca derslerden bahsedeyim. Bölümümüzde uygulamalı ve e, kuramsal olarak iki tane iki farklı ders programı vardır. E, uygulamalı dersler arasında sözlü çeviri, yazınsal çeviri, teknik çeviri e, gibi dersler vardır. Kuramsal olaraksa e, çeviri tarihi, e, dil e, bilim, e, sözlük bilim gibi dersler görmekteyiz. E, her iki dil, e, her iki yönde de çeviri yapmaktayız. Hem Fransızcadan Türkçe'ye, Türkçeden Fransızca'ya. Bunların yanında e, İngilizce e, çeviri eğitimi almaktayız. Ayrıca bölümümüzün sunduğu imkanlardan bir tanesi de üçüncü bir dil seçeneğidir. Bunların arasında da Almanca, Rusça ve İtalyanca bulunmaktadır. Bölümümüze ait iki tane laboratuvar bulunmaktadır. Bir tanesi sözlü çeviri laboratuvarı, diğeri ise bilgisayar laboratuvarıdır. Bunlar elli kişi kapasitesi, kapasitelidir. Ayrıca Türkçe ve Fransızca kitaplardan ve sözlüklerden oluşan bir de kendi bölümümüze ait kütüphanemiz bulunmaktadır. Mezun olduktan sonra e, geniş bir yelpazede iş imkanı sunulmaktadır bize. E, bunlara kamu ve özel sektörde dahil e, Dışişleri Bakanlığı'na, Avrupa Birliği Bakanlığı'na veya e, özel Fransız şirketlerine olabileceği gibi e, tercüme bürolarına da e, çalışma imkanımız bulunmaktadır. Ayrıca e, okurken iki tane zorunlu stajımız bulunmaktadır. Bunu da çeşitli şirketlerde yapmaktayız. Ayrıca bölümümüzün sunduğu imkanlardan bir tanesi de şey, Erasmus ile yurt dışına gitme imkanıdır. Bu ülkeler arasında İtalya, Belçika, Fransa gibi ülkeler bulunmaktadır. Benim bu bölümü tercih etmemin sebebi bölüme girmeden önce uzun bir araştırma yaptım ve insan, birçok insandan buranın iyi bir bölüm olduğuna dair fikirler aldım. Bunun göstergesi olarak da Avrupa Birliği Genç Yarışmanlar Çevir, Çevirmenler Yarışması'nda birinci olan arkadaşımızı gösterebiliriz.
Bölümümüzün öğrencilerin çıkarttığı bir de bir dergi ve bir tane de gazete bulunmaktadır. Bunların ikisi de Fransızca yayın olarak üniversitemiz içerisinde yayınlanmaktadır. İstanbul içerisinde ve diğer şehirlere de birçok konferanslar olmakta ve bunlara arkadaşlarımız ve hocalarımız da katılmaktadır. Onun için Türkiye çapında bir bölüm olduğunu söyleyebiliriz. Bu çalışmalar da kendi yayınladığımız dergilerde yayınlanmaktadır. Bu bölümü tercih edecek olanlara tavsiyem, e, tercümanlık eskisi gibi bir e, daktilo başında yapılan bir iş değildir. E, artık kurumsallaşma önem kazanmıştır. E, çevirmenler artık şirketlerde, özel birimlerde, çeviri, çeviri üzerine uzmanlaşmış birimlerde çalışabilmektedirler. Türkiye'nin uluslararası alandaki e, önemi arttıkça da çevirmenlere olan ihtiyaç e, artacaktır.